Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hepimizin kullandığı bir sosyal medya platformundan bahsedeceğim. Instagram'dan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere Instagram'dan fotoğraf ve video indiremiyoruz. İndirmek için de telefonumuza farklı uygulamalar yüklemek zorunda kalıyoruz. Bu uygulamalar bizi tereddüte düşürdüğü için virüs vesaire bunlara güvenemediğimiz için bu uygulamalarla da bu işlemi yapmıyoruz. Ama çok basit bir yöntem var aslında. Hepimizin çok uzun zamandır kullandığı Telegram uygulaması. Evet, bir mesajlaşma uygulamasından bir video, bir fotoğraf indirebiliyorsunuz. Yani şu şekilde açıklayayım ben size. Telegram üzerine botlar kuruyorsunuz. Bu botlara komut veriyorsunuz ve bu komutlar görevini yerine getiriyor. Biz şu an çok daha basit bir yöntemiyle yapacağız bunları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şimdi videoya geçebiliriz. Öncelikle Telegram uygulamamıza giriş yapıyoruz. Sol alt köşedeki kişiler sekmesine tıklıyoruz ve yukarıdan bul diyoruz. Buraya Insta Save alt tire bot yazıyoruz. Üçüncü sırada çıkan bot şu an sağlıklı çalışan bir bottur. Diğer botların çoğunda indirme yapamayabilirsiniz. Bu üçüncü sıradaki botu ben denedim, kontrol ettim ve gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. InstaSave'e giriş yapıyoruz ve botu başlat diyoruz. Şimdi Instagram'a giriş yapıyoruz. Buradan keşfete giriyorum. Keşfete girdikten sonra şöyle bir şey var. İndireceğiniz videonun herkese açık videolar olması gerekiyor. Buna öncelikle dikkat edelim. Sağ köşedeki videoya giriyorum. Aşağıdaki üç noktaya basıyorum. Bağlantıyı kopyala diyor. Bu bağlantıyı kopyalıyoruz ve tekrardan Telegram uygulamasına dönüş yapıyorum. Aşağıda mesaj yaz bölümünden basılı tutup buraya yapıştır deyip Instagram'dan kopyaladığım linki buraya yapıştırıyorum ve mesajı gönderiyorum. Şu şekilde az önce Instagram'da kaydettiğim video Telegram uygulamamızın botumuza düştü. Bu videoya girip şuradan paylaş deyip kamera rulosuna kaydediyorum. İstiyorsanız aynı şeyi fotoğrafta deneyelim. Bir de fotoğrafta nasıl olduğunu sizlere göstereyim. Tekrardan Instagram uygulamasına giriş yapıyorum. Şuradan geri geleyim. Herhangi bir ürüne tıklıyorum. Örneğin buna tıklıyorum. Sağ üst köşedeki üç noktaya tıklayıp bağlantıyı kopyala diyoruz. Ve tekrardan Telegram uygulamasına dönüş yapıyorum. Yine aynı InstaSave üzerinden fotoğraflarımızı da indireceğiz. Mesaj yaz bölümüne tekrardan linki yapıştırıp bota mesajı gönderiyorum. Evet, bu şekilde fotoğraf geldi. Sol alt köşeden tekrardan paylaş deyip ya da şuradan bir geri geleyim. Üzerine basılı tutup kamera rulosuna kaydet diyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi seyirler.